<laughs> Gençler, müsaadenizle oyunu video alacağım. Komple.
Tabii tabii.
Selam YouTube.
Merhabalar.
İnşallah inşallah kaybetmeden güzel bir video çıkar.
Merhabalar abi.
Yok yok. Alırız ya.
Abi at da izleyek be.
Evet, kanala izleriz.
Aynen bir kanalı.
Kanala izleriz.
Tamam kardeşim, atacağım.
Mete yazsana.
Baştan sona atacağım. Size de link atacağım.
Tamam.
Tamamdır.
Tamam.
Oyun sonu arkadaş ekleyeceğim sizi.
Okey. B geliyorlar, B geliyor.
Allah'ım ya.
Dön be.
Mid de var.
Dın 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 dın.
Çocuk göremiyorum şu an.
Diyor be.
Sanki pingim çıktı ya.
İkisi de içeride, ikisi de.
Abi sen çöz. Sen çöz abi.
Aferin.
999 yemiş. Ben A'ya bakayım abi.
Ben B'deyim.
Dın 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 dın. Bakalım ders almışlar mı almamışlar mı? Hop, ulti de geldi.
Oho, mid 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 mid.
Oo, mit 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 mit.
Mid var dolu.
Nerede bu mit?
Ares çekmiş.
Ah be. Yazıklar olsun sana. Tabancalı adama yaptığına bak.
Oo.
Joker çok fenaydın, helal olsun. Kanların çıkışını görmen lazım. Joker çok fena sıktın ya. Kanlar öyle bir çıktı ki inanılmaz.
Teker teker gelse var ya alacaksınız.
Aga bu el B bence. Vay bu el B. Konuşamıyorum. Bu el A.
Ekip yerini aldı. Jetimiz uçuyor.
Bir kişi alabilirim bence.
Adam adam.
Muhtemelen.
Beyler be.
Adamlar buraya gelmiyor. Buradan dersini almış.
B mi?
Evet.
B dönelim.
Hop. Hop. Arkacılık nasıl yapılır?
Aga pingim niye çıkıyor bu kadar benim?
Benim bugün de benim de öyle ya.
Pingime bak abi.
Çok sinirim bozuldu.
Arkacılık nasıl yapılır? Şu an izliyorsunuz arkadaşlar. Ya Allah kahretsin ya. Yemin ediyorum elim titredi ya. Of.
Aga pingim ping
Pinks, pinks.
ateş edemiyorum.
Şu anda Furkan Antlis Diable. Bakalım ne yapacak bizim ekibimiz. 2-0 gerideyiz. Ekip güzel oynuyor ama kaybetmemizi engellemedi. Furkan'ın kafası. Bir taraftan bomba çözülmeye çalışırken düşman gelecek mi gelmeyecek mi şu an? Helal olsun. Helal kanki.
Hadi hadi. <laughs>
Aga bu ping de ateş ediyorum saymıyor.
Benim de öyle oluyor.
Ne yaptım ben sizde?
Nerede o pink diyen ya? O pink diyeni bulalım. İşte şu.
Tarıyorum ben adamı biliyor musun 2 saattir arkada?
İşte adam adam.
Son dakikada spike çözmede üstüne yok.
Görmesek inandıracak. Tarıyormuş da falanmış da.
Tabii kanka.
<laughs>
<laughs>
Benim pingim sonunda ya. Adamları tarıyorum 2 saattir değmiyor adamları.
Arkadaşlar bunların hepsi yalan. Videoda hepsi çıkacak. <laughs> Haydi gel benimle ol. Çıkalım yıldızlardan. Havuzdaki sevgilinle.
Güzellik geri gel.
Siz mi kapadınız kapıyı?
Bakalım bakalım, bir kafa istiyorum, bir kafa istiyorum. Nerede o kafa? İşte burada. Gençler helal, böyle devam hadi.
Eyvallah.
Alırız ya.
Ne yapıyorsun?
Jet kanka Ma'ya gitsin.
Azdaki ekip benim genel taktiğim arkadaşlar.
Bir A.
Jet bizden de.
Takım nereye gidiyorsa tersine gitmek.
<clears throat> Jet bir A yapman yok mu?
Yani ekip olmak demek aynı anda aynı yerde pusmak değil.
Oğlum A A.
Al A. <laughs> Lan Jet.
Ya, niye duruyorsunuz burada? Gideceğiniz biriniz.
Bekle kanka bekle.
Jet gitsene.
Bekle.
Haydi bakalım.
Kırdın mı sen o duvarı, ne yaptın?
Şurada azıcık can alayım. Tın tını tın tını tın tını tın tını tın tını tın tını tın tın.
Şuradan dönün, şuradan dönün.
Gelmiyor.
Bu kez biraz daha akıllı gitmek. Oo, adamlar spike'ı kurmuş, bizim salaklar var.
120 vurdum.
Lan be.
Helal.
Orada.
87 euro.
Hadi kral ele al da klip alalım.
<laughs>
Hadi inşallah.
Helal.
Helal.
Tamam, Euro da 87 ama doldu yani.
Ben kalır.
Yoru piç yukarı çıktı abi. Yok. Helal helal helal.
Kardeşim yine patlamak istemiyorum ya, lütfen ya.
Ha, patladı ana.
Hayır ya.
<laughs>
Lütfen ya. Ama olmadı ki bu.
<laughs>
Ama olmadı bu ya. Adamla köşe kapmaca oynadık pezevenk.
Neyse çektim vandalı. Hadi bakayım şimdi onlar düşünsün.
Vandal'ı çeken kim?
Ben.
Diable.
Yanındayım bak burada. Yoru.
İsim ne?
İsim Batu.
Hadi bakalım Batu.
Lan yine pingim ya. Ne oldu?
Ya adam gitmiş.
Sen mi attın?
A tertemiz mit.
Adam gitmiş.
Ben kırarım lan bizi.
Otomatik silah almış ve bizim takımın yok oluşunu seyredeceğiz şimdi.
Lan vuramadım. Heyecan yaptım.
Jet. Odin'i mi var?
Helal olsun sana be. Vallahi helal olsun.
Bakalım nasıl ölecek. Helal olsun Furkan sana be.
Ah be.
Aga be. Eyvallah abi.
Furkan videoda vallahi bayağı efektif çıkıyorsun.
Enes duvar at Enes. Enes duvar at. Enes duvar at.
Adam Odin çekmiş abi. Şu saniyelerden nefret ediyorum ya. Ya yuh ya. Ya adam üstüme şey attı ya. 3 oldu.
Ağlar değil mi?
3 oldu patlıyorum ya.
Helal.
Furkan'ı izleyelim. Furkan'ın video çatışma.
Ya abi nasıldı ya ama. Ağla ya. Al ya kanka. Al ya.
Kardeşim olma.
Helal de.
Helal be, helal be. Hadi şu an
Dur alırsın lan. Şu.
adam oynuyor, vallahi oynuyor.
Ah be oğlum ya.
Efsane olmaya bir adım kalmıştı be, bir adım.
Aga.
<laughs> Evet.
Aga o ultiyle alsaydım onu var ya.
Vallahi efsane olmana bir adım kalmıştı.
Evet.
Vallahi ya.
Ben oynayamıyorum. Klasik müzik açmam lazım arkadan.
Yok yok artık daha neler. <laughs>
Öyle ya. Ben de bir arkadaştan bir şey başladı. Hep böyle müzik açmadan oynayamıyorum.
Ben sana söyleyeyim istiyorsan klasik müzik.
Hangisi?
Bir ultileyelim bakalım ne olacak. Hop. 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 Hop.
Neredeler?
Üçüne de 50 vurdum.
Sky vardı orada bu arada.
Aa, B mi kurdu?
Kanka koşun.
Alırsınız.
Abi ya.
Aga ben bu eli verirsem Demir 3'e düşüyorum.
Abi kaybetmeyeceğiz, saçmalamayın ya.
Ben de düşüyorum.
Gençler biz taktik yapmıyoruz bak. Şu
Aynen biz dümdüz gidiyoruz.
bir kişi benimle gelsin abi, 3 kişi B'ye baksın ya. Bir kişi benimle gelsin, sadece bir kişi.
Sen git. Sova.
Canımın içi geldim ben.
Tamam, bundan sonra Joker'le ben bir ekibiz.
Tamam. Biz de 3 kişiyiz burada.
Hadi bakalım.
Sage ben bir de şey.
Kanka sen tepeye çık istiyorsan, siktir et.
Görüş atıp ulti atacaktım da neyse.
Ha, oradan atma boş ver. Zaten ben bakıyorum ya.
Geldi geldi geldi.
Kanka sen desteğe git.
Püf, aldım ya lan buradan.
Geldiler, B geldiler. Hepsi B. Abi nasıl oynuyorlar ya? Kafayı yiyeceğim. Helal.
7.
Hadi bir kişi kaldı.
O da o.
Var ya orayı alsaydım var ya.
Adam nerede biliyor? Adam ne tarafta?
Unutamayacağım.
Helal lan sana.
Tamam çok iyi.
Helal lan sana. Göster şu bıçağını.
Akılları olsa ellerimle çeker.
Aynı taktik abi. 3 kişi B, 2 kişi A.
Aynen aynen.
Abi jet değil, benimle gelecek Sova ya.
Tamam.
Sova kanka senle tepede bekle. Gene yalnız kaldık. Vallahi yalnız kaldık.
Kanka jet geldi, ben de mid'e döndüm.
Kanka Allah için öyle yapmayın ya. Lütfen ya.
Hepsi A mı?
Yapmayın.
Oha ya.
Abi oyun taktiğimizi bozmayalım.
Bir tane vurdum.
Birini vurdum da.
Adamın canı çok azaydı, 87. Of be. Abi sadece Sova bende gelsin işte B, A'ya. 3 kişi B. Bu el bala götü aldık yani, söyleyeyim.
<laughs> Yok ya, iyi oynadım.
Vallahi.
Ben Ares çekiyorum bundan sonra.
Sage biz de seninle takım olalım.
Gel gel.
Tamam gel.
Jet'i reddedin ama Furkan'ı terk edin. <laughs>
<laughs> Furkan. Kanka kusura bakma.
Furkan?
Furkan AFK kaldı.
Furkan can lazım Furkan, kusura bakma.
Adam <laughs> yalnız kaldı amına koyayım.
<laughs>
<laughs> Kanki sen tepeye çık, düşman gelince zaten oradan oyalayacağım ben.
<laughs>
Sen rahat ol.
Düşmanlarım hatta
Zaten az önce buradan tokat yediler ya, bir daha gelmezler. Tokat yediği yere bir daha gelmiyor bunlar.
mide geldi.
Mitte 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 mitte.
Hop. Hani nerede mitte amına koyayım?
Yok. Canı yok. Ama bereyna.
Geliyor.
Şu düşmanları biz niye görmüyoruz kardeşim ya?
Evet, birini vurdum da. Diğeri de beni vurdu.
Vallahi bokuna öldüm.
Ah be.
Vallahi bokuna öldüm. O düşmanlar oraya nasıl gelmiş?
Ben beklemedim.
Ben ona şaşırdım biliyor musun?
Abi ben beklemedim bir yerden kör yedim.
Oğlum iki kişi, o düşman nasıl gelmiş öyle ya?
Ben yine mi araç çekeyim?
Ben gene B'ye gidiyorum ben. Adamı yalnız bıraktınız adam.
Sovacığım kankam sen gel beni dinle.
Kanka ama mid boş kalacaktı. Kanka ama bir kişi eksiz o yüzden. Midden gir tabancasını.
Eksik miyiz?
Evet.
Tamam o zaman. A'yı tek başıma savunacağım.
Kapını kapat. Dur orada.
Lan basacaktım dur.
Lan.
Kurmasın.
Açtım kapıyı, açtım gir. <laughs> Abi boşa git.
Desteğe geliyorum, çatışmayın.
İkisi orada, ikisi orada.
Aga be.
<laughs> Ölürüz mü?
Keşke söyleseydim ulti basacağım diye.
Ne?
Geliyor.
Ananı avradını kapıya takıldım ya.
Gel kanka alayım ben onu.
Ve B'de biri var. Biri gördüm. Birini vurdum. Helal. Bu kadar. Güzel.
Ya abi hep şu adam beni bala alıyor ya. Yemin ederim bala alıyor.
Wow abi.
Gençler böyle A'ya gelecekler. A'ya gel. Aa, el bitmiş. Yeni bir taktik yapmamız lazım.
Çok sinirim bozuldu şu an ya.
Ya adamlar kolay ölüyor. Ama nedense yenemiyoruz, anlamadım.
Onu ben de anlamadım.
Hadi bir geri dönüş videosu olsun.
Hadi.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Come back hadi.
8-4'ten comeback attık videosu.
Hadi.
Hattı müdafaa yoktur, sattı müdafaa vardır. Hadi bakalım.
O zaman hepimiz B'den rushlayalım abi. Nasıl mantık? Bak geçelim.
Ben şu soldan, ben şu sağdan gideceğim.
Sola.
Siz oradan basın.
Hadi bakalım.
Hadi be, rush ama direkt rush. Rushlamayanın çocuğu olmasın, gel.
Hadi inşallah. Oo.
Dön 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 dön.
Dön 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 dön.
<laughs> Oğlum çocuksuz bıraktın lan bizi. <laughs>
<laughs>
Öleceğim öleceğim dön.
Arkadan geldi, arkadan geldi. Kim kim? B'de. Hepsi B'de. Mid de var.
Aman Allah'ım
Mid
Kaç kaç
takım
bir.
kaç kaç.
patır patır düştü.
Bir mid.
Hayır hayır.
<laughs> Geliyor arkadan.
Sen sağa git.
Arkadan gelecek, arkadan gelecek kanka.
Ya arkadan gelsin daha iyi. Vallahi bu adam alıyor beni ya.
Ah be.
Şu adam olmasa ölmeyeceğim.
Hile var. Hile var tamam hile.
No spider mıdır ne sikimdir.
Kanka arkaya pus pus bir yere pus. Ha. Tamam.
Can bas, can bas, can bas.
Bir yere. Geliyor.
Çık ve ateş et.
O siktir.
Oo. Adamlar sana operasyon düzenledi be. Hadi 4 kişiyle 9-4'ten oyun çevirme.
Videonun ismi Valorant'ta nasıl rezil olduk.
<laughs> Abi 4 kişiyiz, ne yapalım? Abi siz üçünüz şeye gidin. Şu sağdan gidin. Ama adamlar oyalayın. Çatışmak veya bomba kurmak amacıyla oynamayın.
Tamam.
A'ya gidin abi. Üçünüz. A kanki neredesin? Kanki A'ya git. Adamlar oyalayın, arkalayacağım ben o piçleri. Ya siz rahat olun.
Tamam.
Bu senin için kardeşim.
Çatışmaktan kaçının ama. Yavaş yavaş.
Tamam.
Evet. Tıklama tıklama tıklama. İnemezsin oğlum.
Bak şu an sayımız eşitlendi abi. Yapmış olduğumuz taktik neticesinde.
Geliyor.
Geliyorlar.
Arkaya bak.
Kırıldım diye korktum.
Şu an sayılarını azalttım. Lütfen böyle devam. Daha ne yapayım hadi.
Alamazsak burada.
Lan daha ne yapayım ben?
Ya. <laughs> Güzeldi güzeldi.
Harikasın Recep.
Gençler siz üçünüz birlikte ölmeyin. Ben Allah'ın izniyle onları avlayacağım tek tek.
Oğlum AFK olanı geçelim bari lan bekle.
<laughs> Ulan o da güzel bir mantık ha. Tındını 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 tındını.
Almam ki.
İnşallah karşıma 3 kişi çıkmaz. İnşallah karşıma 3 kişi çıkmaz.
Hadi bakalım. Helal lan sana.
Ya da gibi.
Girelim mi bekleyelim mi?
Ben girelim mi?
Bekleyin abi, bekleyin bekleyin. Şu an bir kişi almam lazım. Girin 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 girin.
Helal ya. Var lan canım daha bekle.
Basın lan hadi basın.
Ben burada bir taktik öğrendim. İzle.
Headshot at.
İşte taktiğimiz bu gençler. Vallahi bakın.
Vallahi döndük. Ama bu sefer tam tersini yapalım.
Dönüyor dönüyor. Tam tersi, tam tersi.
Abi yok, o tarafta ölme ihtimaliniz çok yüksek ya. Orada pusma yeriniz var.
O zaman tamam. Aa.
O da bu
Abi orası çok dar ya, orada öldürürüm.
o geniş alanda ölme ihtimaliniz yüksek abi. Sağlı sollu basıyor.
Benim yine pingim.
Gençler oynarken şu an heyecanlandım yani, öyle söyleyeyim.
Evet evet ben de. Kalbim güp güp.
Hadi bakalım. Gençler bu kez veda ettim.
Gel bakayım.
Hayata veda ettim.
Selam beyler.
Furkancığım sen Diablo arkaya baksana bir, Diablo arkaya bak bir arkaya.
Aleykümselam, hoş geldin Jet.
Thank you.
Lan ölmeyin.
88 72.
Ananı kururken öldüm.
Helal be helal. Mücadele ettik en azından.
Helal helal, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Kanka alırdım onu da çok pingim var ya.
Lan sen ne alıyorsun be?
Hadi Jet hadi.
Çok dar ama.
Göreyim seni Jet. Hadi. Gel.
Geldim.
Abi o bir şey diyeceğim. Ares'le Odin'in farkı ne?
<laughs> Odin daha kanser kanka.
<laughs> Abi ben bu takımı sevdim ya. Bir maç daha gireriz bunda.
O, Odin 95 vuruyormuş kardeşim mesela kafaya.
Ha.
Diğeri 72.
Ha, okey.
Hasar gücü daha fazla.
Ne oluyor lan?
Sakin ol kanka benim.
Yoru bir E'ye bassana kanka, ne oluyor?
Allah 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 bir şey yok.
Ya 2 mit var.
Biri bende.
Kur kanka, 2 mit kur.
Aldım spike.
Ya nasıl öldüm ya? Allah'ım ya.
Ya sikime beni ya.
Gençler oyunu kaybetmeyelim ya. Çok güzel oynadık.
Mermi yok kanka. Annem duydu. Kanka reload.
Ultim var. Ultini aç.
Evet, ultini aç.
Bombayı alsana oğlum önce.
Bombayı alabiliyor, ultisi var.
Alamıyor değil mi? Aldı aldı aldı. Aldı adam aldı.
Kaç kaç oğlum, nereye kaç?
Kanka <laughs>
Evet.
Attı fake.
Arkam.
Devam kur. Fake at. Ah be oğlum.
Ya abi sakin olun ne olur bak.
Ulti nasıl kullanılmaz onu görmüş olduk, sağ olun.
dünyanın en gereksiz ultisi.
<laughs>
Bak hepinizi dinleyeyim dedim, tamam mı? Birisi diyor ki Spike al, birisi diyor ki ulti aç. <laughs> Dedim ulti açayım. Sonra bayağı karıştı.
Beyler B gelin be.
Ya böyle bir şey yok.
Aga ben kesin ceza yedim ha bu arada.
Bayağı bir karıştı bu arada ya.
Abi kusura bakma, seni reportladı ya.
Evet, bir şey diyeyim mi?
Takımdaki herkese de reportladı seni ya.
Allah belanızı versin.
<laughs> Oha.
<laughs> Oha, o kadar da demez.
Niye reportluyorsunuz oğlum?
Ben de reportladım Furkan.
Ben de reportladım.
Helal.
Kaçın lan, bomba bu tepenize yağıyor.
Lan 30 erkek kaldı.
Muzu.
Ölün amına koyayım öyle.
Kanka şuraya bak.
Anasının nikahı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oh.
Ya amca. Ben bir şey olmuyor.
O nasıl vuruyor ya öyle?
Abi siz A'ya gidin, A'ya.
Klavye vermeye çalışıyorum.
Abi takımca bir A'ya gidin, gözünüzü seveyim ya lütfen. Mide falan kimse...
Bir atsana kanka.
Abi jet. Hadi ya, 6-12 bir şey değil bizim için.
Heh.
Şu takım için bir şey değil ya. Her ne kadar ulti kullanmayı bilmeyen arkadaşlar olsa da çok önemli değil ya.
Bir şey kanka.
Bekle, yanlış. Dedim. Aga pink çıktı yine. <laughs>
Enes kardeşine söyle çıksın lan internetten.
Allah'ım lütfen snip olmasın. Hadi ben daha ne yapayım? Basın lan basın.
Lan.
Furkan'ın canı kalmadı.
Gençler hadi iki kişi aldım işte.
Ya bu kim? Bu başkasıymış.
Beni uyandırdı. Onu
Beynim dondu benim ya pinkten.
Geldiler geldiler. Geldiler orada.
Kaç kaç. Allah Allah.
Ama maça bak amına.
götüme girdi.
Oha. Helal.
Seyirci.
Ya nasıl ya?
Çözdü ya.
Ya anasınız.
Beni hiç.